İşler güçler bitmez. Biraz da kendimize vakit ayıralım. Şöyle bir kahvaltı hazırladım kendime. Mis gibi çayımı demledim. Yaptığım incir reçelim. Şu görüntüsü yeter, onun tadını artık siz tahmin edin. Süper bir reçel oluyor. Hazır çatalı şöyle almışken. Fazla yiyemesem de 10 numara. Tabii zeytinim, peynirim, poyum, ekmeğim ve tabii ki ilaçlarım. Poysuz olmaz. Biraz şimdi ekmeğimize poy. Kahvaltıdan sonra işlere devam. Temizlik oluyor. Yollukları başladım kaldırmaya. Bunlar da kalkacak. Her tarafı süpürüp silmek istiyorum bugün. Bismillah diyerek başlıyorum. Yumurta kaynatacaktım, üşendim. Kendime olunca her şeye üşeniyorum. Bugün kahvaltı günü. Eşim yok. Köyde. Yemek yapmayacağım. Bütün gün temizlik yapacağım. Aralarda tabii ki benim en sevdiğim menüm çay, tost. Öyle. Geçiştireceğim yani. Zaten normalde de yemekle pek aram yok. Yapıyorum ama çocuklar için. Kendim kahvaltıyı çok seviyorum. Pazara gitmem lazım. Domatesimi, sebzelerimi almam lazım. Artık pazartesi pazarına çıkarım. Hem kışlık alırım. Pazartesi pazarına nasıl çıkacağız? Pazartesi pazarına çıkamayacağız. Neden derseniz Edirne'de olacağım. Annemin çekimleri var. Edirne'ye gideceğiz. Ultrason çekimi var.
Bir tane daha çekim vardı. Yani geldikten sonra gidebilirsem giderim. Ya da bugün akşamüstü cumartesi pazarına oğlumun işi olmazsa ona çıkarttırırım kendimi. İşlere biraz ara veririm. Bakacağım artık. Duruma göre. Ama gitmem lazım yani. Balık biberleri bitecek. Turşu yapacağım. Biz kadınların işi hep yiyecek düşünmek. Çünkü bir ev halkını besliyoruz. Kolay değil işimiz. Kışlığı da düşüneceğiz, yazlığı da. Bunlar da burada kalkmadı. Damadımın da fırsat olmadı buradan bunları kaldırsın. Şuraya bir yerlere mi kaldıracak artık, yer yapacak onlara. Burada tam ayak altı, masanın üzerinde görüntü kirliliği. Ben de pek sevmem böyle. Bunları da bir sıra hallederiz. Sıra gelmiyor ki. İki arada bir derede git gel. Evimle tam anlamıyla ilgilenemedim işte. Bak taşınalı ne kadar oldu. Daha mutfağım, dolap işlerini yeni kendime göre düzenledim. Neşko düzenlemişti kızım. Bugün de orta odayı halledeceğim. Orada taşınırken koyduğumuz, yerleştiremediğim eşyalarım var. Bu odanın yolluklarını, yatak örtüsünü öteki odaya götürüyorum. Onlarınkini buraya getireceğim, öteki odanınkini. Tabii silip süpürdükten sonra inşallah bugün onların hepsini yaparım. Bir aksilik çıkmaz, ben de bitiririm işlerimi. Çayım çok güzel olmuş. Aç karnına çıktım, içtim bir tane.
Şimdi dur bir de kahvaltı hazırlayayım. Tabii ben şimdi kahvaltımda domatesim, maydanozum, limonum, onlar eksik. Yumurta kaynatıyordum arada kendime. Aslında yapmam lazım vitamin için. Vitaminsiz kalıyoruz. Doğru dürüst kendime bakmıyorum. Eti zaten sevmiyorum. Yumurta yemem lazım aslında. O da zor geldi. Hemen çay hazır. Bunları koydum kahvaltılıkları. Reçelimi yine sırf size göstermek için koydum. Fazla yemem. Şeker olduğu için. Ama süper oldu, süper. Hem de o kadar kolay. Hadi bir tane yiyelim. Onca buraya getirdik, reklamını yaptık. Yemeden olmaz. Altın sarısı şuraya bak, pırıl pırıl. Mis gibi. Harika. Ama ben şimdi kapatıyorum. Kahvaltıma devam ediyorum. Ne diyorum her zamanki gibi? Yaparsanız size de afiyet olsun. Mis gibi çay şöyle. Kahvaltı. Bana da afiyet olsun diyorum. Yemeğimi yiyip ilaçlarımı içiyorum. Günlük hayata devam ediyorum. Siz de benim gibi kahvaltı ederseniz size de afiyet olsun. Temizlik de yaparsanız öyle kolay gelsin diyorum.